Ballıbabanın faydaları nelerdir? Tam yetiştiği mevsimine girdiğimiz ballıbaba otu, nemli ormanlarda ve çukurlarda, çalılıkların arasında, çitlerin ve duvarların dibinde, moloz yığınlarında, gölgeli ve nemli bölgelerde ve ısırgan otunun bulunduğu yerlerde yetişir. Nisan ve Mayıs'ta çiçeklenir. Çok yıllık kök sapı, dikine elli santimetre uzunluğunda filizler çıkarır. Karşılıklı olan yaprakları, ısırgan otunun yapraklarına benzer. Yaprakların hemen altındaki küme halindeki çiçekler, açık ağızları andırırlar. Sarı ballıbaba gibi, beyaz ballıbaba da seçkin bir şifalı bitkidir. Mayıs'tan Ekim'e kadar çiçeklenir. Çiçekler, yapraklardan daha çok toplanır. Ballık otu ismiyle de bilinir. Sarı ballıbaba bulunamadığında, beyaz ballıbaba da kullanılabilir. Faydaları: sinirsel uykusuzluklarda ve tüm kadın hastalıklarında başarıyla kullanılabilir. Özellikle idrar zorluğunda, idrar yapma sırasındaki yanmalarda, böbrek hastalıklarında çok başarılıdır. Ayrıca, mesane üşütmesine ve böbrek iltihabına karşı da kullanılabilir. Çıbanlarda ve varislerde bu çayla kompres yapılabilir. Döl yatağı ve adet görme düzensizliklerinde, günde iki bardak sarı ballıbaba çayı içilebilir. Sarı ballıbabanın yaprakları, sindirim düzensizliklerinde kullanılabilir. Ballıbaba otu faydaları nelerdir? Kan dolaşımını iyileştirir. Ballıbaba otu, kan dolaşımını artırarak kan akışını iyileştirmeye yardımcı olur. İçeriğindeki flavonoidler, damarları genişleterek dolaşım sistemini rahatlatır. Bu da daha fazla oksijen ve besin maddesinin dokulara iletilmesini sağlar. Anti-inflamatuar etki. Ballıbaba otunun anti-inflamatuar özellikleri nedeniyle, özellikle eklem ağrıları, kas ağrıları ve şişmeler gibi iltihaplı durumlar için etkili bir çözüm olarak kullanılabilir. İçeriğinde bulunan kumarin, inflamasyon sürecini azaltmaya yardımcı olur. Stresi azaltır. Ballıbaba otu, sinir sistemini yatıştırarak stresi azaltır. İçeriğindeki kumarin, beyindeki stres hormonu kortizolün salınımını azaltır ve sakinlik hissini artırır. Bu nedenle, ballıbaba otunun çayı veya yağı stresle başa çıkmak için kullanılabilir. Uyku kalitesini artırır. Ballıbaba otunun sakinleştirici özellikleri sayesinde uyku kalitesini artırır. Stresi azaltarak rahatlama sağlar ve uyumadan önce sakinleşmeyi destekler. Ballıbaba otu çayı, uyku bozukluğu çeken kişiler için doğal bir uyku yardımcısı olarak kullanılabilir. Antioksidan etki. Ballıbaba otu, vücutta serbest radikallerle savaşan antioksidan özelliklere sahiptir. Serbest radikaller, hücre hasarına ve çeşitli hastalıklara neden olabilir. Ballıbaba otundaki antioksidanlar, hücreleri serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak sağlığı destekler.
Kolesterol seviyelerini düşürür. Ballıbaba otu, yüksek kolesterol seviyeleriyle mücadele etmeye yardımcı olabilir. İçeriğindeki flavonoidler, L D L kolesterolün oksidasyonunu önleyerek kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Bu da kalp sağlığını korur. Karaciğer sağlığını korur. Ballıbaba otu, karaciğerin sağlığını korumada etkili bir rol oynar. İçeriğindeki bileşikler, karaciğerin detoksifikasyon işlevini destekler ve antioksidan özellikleri sayesinde karaciğerde hücresel hasarı önler. Böylece, karaciğerin sağlığına katkıda bulunur. Sindirimi iyileştirir. Ballıbaba otu, sindirim sistemi üzerinde olumlu etkilere sahiptir. İçeriğindeki flavonoidler, mide asidini düzenleyerek hazımsızlık ve gaz gibi sindirim sorunlarını hafifletir. Ayrıca, bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlığı önlemeye yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ballıbaba otu, bağışıklık sistemi fonksiyonlarını destekleyerek vücut direncini artırır. İçeriğindeki flavonoidler, bağışıklık hücrelerinin aktivitesini artırır ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Ballıbaba otu çayı veya yağını kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Herhangi bir alerjik reaksiyon riskini azaltmak için doğru dozajı takip etmek önemlidir. Ballıbaba otunun sağlık açısından birçok faydası vardır. Ancak, herhangi bir sağlık sorunu veya ilaç kullanımı durumunda kullanmadan önce bir uzmana danışmak önemlidir. Ballıbaba ile ilgili sıkça sorulan sorular. Ballıbaba otu nedir? Ballıbaba otu, Asteraceae familyasından bir bitki türüdür. Bilimsel adı Melissa officinalis'tir. Ballıbaba otu, üzerinde tatlı bir koku ve bal tadı olan uzun, yapraklı sapları olan bir bitkidir. Ballıbaba otu hangi sağlık sorunlarına iyi gelir? Ballıbaba otu, uyku problemleri, anksiyete, depresyon, stres, sindirim sorunları ve baş ağrısı gibi birçok sağlık sorununa iyi gelir. Ballıbaba otu nasıl kullanılır? Ballıbaba otunu çay olarak veya yağ olarak kullanabilirsiniz. Çay olarak kullanmak için bir ila iki çay kaşığı kuru ballıbaba otunu kaynar suya ekleyip demlemelisiniz. Yağ olarak kullanmak için ise ballıbaba otunu sıkarak elde ettiğiniz yağı masaj yağı olarak kullanabilirsiniz. Ballıbaba otu ne kadar süre kullanılmalıdır? Ballıbaba otunu kullanırken dikkate almanız gereken faktörlerden biri de kullanım süresidir. Genel olarak, ballıbaba otunu bir haftadan uzun süre kullanmamak daha iyidir. Uzun süreli kullanımda yan etkiler ortaya çıkabilir. Ballıbaba otunun yan etkileri var mıdır? Ballıbaba otu genellikle güvenli bir bitkidir ancak bazı insanlarda yan etkilere neden olabilir. Bu yan etkiler arasında baş ağrısı, uyuşukluk, mide bulantısı, kusma ve cilt tahrişi yer alabilir.
Eğer herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız kullanımı bırakmalısınız. Kullanım şekli: çay, yarım veya bir tatlı kaşığı dolusu çiçek yaprak, orta boy bir su bardağı dolusu kaynar suyla haşlanır ve beş ila altı dakika demlendikten sonra süzülür. Üçlü bitki karışım çayı da aynı biçimde demlenir. Oturma banyosu. Tam banyo için gerekli bitkiler geceden soğuk suya koyulur. Bir banyo için bir kova dolusu, altı ila sekiz litre, taze bitki veya iki yüz gram kurutulmuş bitki gereklidir. Ertesi gün bu miktar ısıtılır, kaynatılmaz ve süzüldükten sonra banyo suyuna eklenir. Banyo süresi yirmi dakikadır. Kalp ve göğüs bölgesi suyun dışında kalmalıdır. Ilık ya da sıcak su ile belirtilen sınırları aşmayacak şekilde doldurulmuş küvete, bitki suyunu süzüp boşalttıktan sonra yirmi dakika süreyle oturmalısınız. Bu esnada yapmış olduğunuz bitki çayını da yudum yudum içebilirsiniz. Banyodan sonra kurulanılmaz ve durulanılmaz. Bir bornozun içinde, sıcak yatakta bir saat kadar yatarak dinlenilir. Kullanmadan önce bir uzmana danışmanızı öneririz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.